Suna Hanım'ı hiç bu kadar umutsuz görmemiştim.
Yani hala vazgeçmiyor olması çok enteresan değil mi?
Beklediğimiz günlerin çok yaklaştığını hissediyorum Bülent.
Ben de.
Uyumuş. Ben duşa giriyorum canım.
Tamam hayatım, ben de biraz kitap okuyacağım. Ha, o ses neydi? İyi misin sen?
Aşağıda biri mi var?
Gel bakalım.
Anne gitme.
Gitme. Gitme.
Şşş, tamam tamam. Tamam. Pardon. Tamam. Korkma geçti. Kabus gördün galiba. Al. İç bunu. Geçti tamam. Hiçbir şey anlatmayacak mısın? Nereden geldin? Ne arıyorsun? Adın ne? Ha? İyi tamam. Sen ne zaman istersen o zaman anlatırsın.
Bilmiyorum. Adım ne bilmiyorum. Annem babam zannettiğim kişiler gerçek annem ve babam değillermiş. Benim gerçek ailem burada. İstanbul'daymış. <laughs> Onları bulmak için geldim buraya. Ama nereden başlayacağım? Ne yapacağım? Nasıl yapacağım? Hiçbir şey bilmiyorum. Sürekli aynı kabusları görüyorum.
Anlatmak ister misin? Tamam. Tamam. Sen merak etme. Aileni bulacağız. Ben sana yardım edeceğim. Söz veriyorum.
Bunu ben kızıma doğum günü için örmüştüm. Herhalde olur bu. Heh, giy bakayım. Heh, şu saçlarını da çıkartalım dur. Ay aman aman yavaş. Ay melek gibi oldun melek. Ah güzel kızım benim. Hadi gel gidip Cemal'e gösterelim gel. Sanki kızım gelmiş. Ay tıpkı eski günlerdeki gibi değil mi Cemal?
Öyle oldu vallahi.
Dur menemeni getireyim. Menemen de geldi.
Of ablam benim ellerine sağlık.
Hadi kızım otur. Ay bu prenses gibi vallahi çok kibar. Otur demeden de oturmuyor. Hadi kızım hadi.
Prenses ha? Ne oldu, beni kesecekti Mihride abla?
Aa, kuru iftira.
İftira.
Hı, ben şimdi keseceğim ama seni ha. Ee kızım, kimin kimsen yok mu senin ha? Anan baban. Ay çok merak etmiştir vallahi insancıklar. Ya bir haber versek onlara da ha? Ya sen gene istiyorsan burada kal. Değil mi Cemal?
Tabii canım, tabii istediğin kadar.
Aa! Bana bak, sen yoksa zulümden falan mı kaçtın ha? Eğer öyleyse söyle, Mihrinde ablan seni buradan hiçbir yere göndermez, merak etme sen, tamam mı? Sen bana zulmü söyle. Baba zulmü mü? Ha? Ay anne zulmü mü? Abla, kardeş, kaynana. Ay hangisi canım?
Abla Allah aşkına yeter ya. Aa, ya biraz daha devam edersen kız senin zulmünden kaçacak.
Sana bir şey söylemek istiyorum. Bir mezar taşı yaptıralım. Faruk'umla Yeliz'imin yanına. Üstüne de İnci Malikoğlu yazdıralım. Sen haklıydın, kendimi çok yıprattım. Orhan, her karşılaştığım kızla torunumu yeniden kucağıma alıyorum. Ama her olumsuz sonuçta onu büyük acılarla yeniden kaybediyorum. Artık dayanamayacağım buna. Onun öldüğünü kabul etmeliyim Orhan.
Sunacığım, ne istiyorsan öyle yapalım. Fakat çok kendini harap etme. Ben şimdi gideyim bu istediklerini yapmaya çalışayım. Hem de durumdan seni haberdar ederim.
Dün gece anlattıklarını düşündüm de. Bilmek istersin dedim. Ben de ailemi küçük yaşta kaybettim.
Başın sağ olsun.
Yani tam olarak olmasa da anlayabiliyorum aslında seni. Ben de senin yerinde olsam her şeyi göze alır gelirdim İstanbul'a. Tabii eşyalarını çaldırman gelir gelmez kötü olmuş diyeceğim ama her şerde bir hayır var derler. Öyle tabii. Şimdi sen eşyalarını çaldırmasaydın, ben işten kovulmasaydım karşılaşamayacaktık. Bak ne diyeceğim. Dün ikimiz de çok kötü şeyler yaşadık. Var mısın böyle aylak aylak bir gün geçirmeye? Ben akşam gider bakarım polis kayıtlarına.
Suna Hanım hoş geldiniz.
Sağ ol kızım.
Alo Bülent Bey. Suna Hanım geldi.
Tamam.
Rahatsız etmiyorum umarım.
Rica ederim. Sizi görmek ne güzel. Keşke biraz daha dinlenseydiniz. Hastaneden yeni çıktınız.
Allah aşkına sen de Orhan gibi başlama. Bu yüzden söylemedim şirkete geleceğimi zaten bugün.
Duysaydı kesin izin vermezdi gelmenize. Oturmaz mısınız?
Şöyle geçelim.
Buyurun. Ee, hayırdır? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey, sadece görüyorsunuz yaşlandım artık. Ben ölmeden bir şeyleri hale yola koymanın vakti geldi de geçiyor.
Ee, yani e, şirkete gelmek istemezseniz ben bunu...
Şirkete geliyorum da ne oluyor zaten? Bütün yük senin sırtında. Sana olan güvenimin karşılığını fazlasıyla alıyorum.
Ne mutlu bana.
Bazı kararlar aldım kendimle ve şirketin geleceğiyle ilgili.
Evet, sizi dinliyorum.
Ee, bugün hukuk bölümümüz sana iletecek. Çok hayırlı kararlar. Eminim sen de çok sevineceksin. Gelecekte de bu şirketi oğlum gibi kollayıp gözeteceğine eminim.
Hiç merak etmeyin.
Hadi ben kalkayım.
Tabii.
Sen yarın yönetim kuruluna bu kararımı kesinlikle tartışmak istemediğimi ilet lütfen.
Alo? Handan? Sonunda beklediğimiz gün geldi. Evet.